Arkadaşlar, kıyıya çok yakınız. otuz beş kırk metreden köpek balığı aldık. yüz kilosu rahat var. Hayatımızda yakaladığımız en büyük köpek balığıydı. Kıyıya çok yakın. Hatta şöyle göstereyim. Yani mecbur ipten şimdi keseceğim, göndereceğim. Lider gelsin.
Biraz daha gelsin de de.
Aşırı büyük arkadaşlar. Biz teknemizin boyu kadar. dört buçuk beş metre kesin mi?
Biraz daha gelsin, gelsin bir tur daha alsın.
Geldi lider orada. Bir tur daha atalım, görelim köpek balığını iyice. Şöyle göstereyim. İşte. Uf. Kim şey olacak. Gönderdik arkadaşlar. Bir saat uğraştık. yüz kilosu rahat vardı. yüz kilo. Elimiz ayağımız titriyor. Görünce zaten korktuk. Teknemizin boyu kadar dört metre vardı. Yani gece denize menize girmeyin. Hart diye ısırır vallahi, affetmez. Levent pili bitti.
Bir buçuk saat sonra.
<laughs> Bir buçuk saat uğraştık. İlk başta çünkü çok kalama aldı. Kuzu olma ihtimalini baz aldık. Belki rekor mu kırarız diye. Sonra çaktı kendini. Yani kırk metrelerden aldık. yetmiş seksen metrelere kadar yüz metre falan misine boşalttı. Bayağı amansız mücadele. Liderden kesmek zorunda kaldım. Çünkü başka onun ağzından çıkartamazdık kancaları. Aşırı büyük risk. Levent pili bitti. Bir sürü kalamar falan var ama daha atamayız. Yavaştan çıkarız artık. Hadi bakalım.